Şimdi Kur'an-ı Kerim'de alkolle ilgili ayette bir ayette e, alkollüyken namaza yaklaşmayın ifadesi yer alıyor.
O konuyla ilgili ayetlerden bir tanesi.
Alkolün bu haram olduğunun göstergesi midir? Yani haram olarak nitelendiriliyor.
Efendim, efendim o ayet, o, o ayet hayır.
Mekruh mu?
O ayet bir hüküm getirir.
Ne nedir?
Ama o ayet e, ne söylediğimizi bilinceye kadar, sarhoşluğun etkileri üzerimizden kalkıncaya kadar namaza yaklaşmamızın emridir.
Ha.
Ama
Sarhoş ama aklı fikri yerinde dua okuyabiliyor, namaz kılabilir mi hocam?
oku, okulabilir. Bir engel yok.
Aa, en, engel yok.
Yani adam Kur'an'a göre efendim hayır haramdır.
Haram diye kesinlikle geçmediği için.
Alkollü içkilerin alınması haramdır.
Hı.
Ama o alınan haram namaza engel olabilmesi için ileri derecede olması lazım. Kişinin ne söylediğini, ne okuduğunu, rükûa gittiğini, secdeye vardığını, okuduğu Fatiha suresinin anlamını tefekkür edebilecek düzeyde olması lazım.
Düzeyde olması lazım. Hı.
Ama e, alkollü içkilerle ilgili asıl nihai haram Maide suresinin doksanıncı ayetiyledir.
Evet. Doksan.
O ayette e, şimdi bazıları e, yok ha, a, şimdi bazı kapkara cahiller var.
Şimdi yanlış anlaşılmasın bu sefer de içi <laughs> millet namaza durmasın.
Onlar haram ifadesi kullanılmadığı için denir.
Hı hı.
Oysa ki e, haramlar değişik üsluplarla bize aktarılır. O ayette feçteni e, e, ya eyyühellezine amenu innemel hamru. Bakınız alkollü içkilerin Kur'an'daki adı hamrdır.
Hmm.
Yani başı örten, yani e, aklı gideren.
Evet. Ya beyin hücrelerini öldürüyor zaten alkol ama.
Ama de, de, şimdi ama şu akla gelebilir.
Hı hı.
İyi de sarhoşluk vermeyecek, aklı gidermeyecek ölçüde içilmesi o da haramdır.
İçildiği zaman heh. Heh.
Çünkü Peygamberimiz İslam bir maddeyi yasakladığı zaman onunla ilgili tüm işleri de yasaklar.
Hı hı.
Yani rüşvet, rüşvetin kendisi haram, aracılığı da haramdır.
Hı.
Alması da haramdır, vermesi de haramdır.
Vermesi, satması da, ticaretini yapması da her şeyi. Tabii, tabii.
Her şeyde alkollü içkiler haramdır. Yalnız içmesi değil, alması da, satması da, üretilmesi de, nakliyeciliği de, servisi de.
Hı hı.
Böyle olacak ki insanlık bu iptilalardan korunabilsin.
Tabii.
Şimdi efendim bunu adam gibi içeceksin diyorlar.
Mesela.
Adam gibi isen içmeyeceksin.
Evet.
Adam gibi olmanın yolu, bunu da bunu da kardeşim ben ben bir ilahiyatçıyım.
İçmemek.
Yani ben sadece e, İslam'ı ana hatlarıyla bilen değil, aynı zamanda ben inanan ve inandığını yaşayan, yaşadığını da topluma aktarması gereken bir Müslümanım. Ben elbette ki, ki ben hayatım boyunca alkol almadım.
Tabii. Tabii.
Hiçbir insanın bu toplumda alkol almaması gerektiğine inancım var. Eğer iktidarım olsa, gücüm olsa ikna etme, engellemek, bir tek kişiye bir damla alkol içirtmem. Niçin içirtmem? İnsana saygımdan ötürü içirtmem. E siz bir taraftan çocuklara şiddet diyeceksiniz, şikayet edeceksiniz.
Hı hı.
Bir taraftan e, kadınlara şiddet diyeceksiniz, şikayet edeceksiniz. Bir, tak, bir taraftan yollar kan gölüne e, döndü, e, trafik kazalarından şikayet edeceksiniz. Diğer taraftan e, işlenen cinayetlere feryat edeceksiniz. E, alkole sıra geldiği zaman susacaksınız.
Hı hı. Hı hı. Böyle bir şey olamaz.
Olamaz.